Osman İbni Affan radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kim güzelce abdest alırsa o kimsenin günahları tırnaklarının altına varıncaya kadar bütün vücudundan çıkar. Bu konudaki diğer bir rivayette yine Osman İbni Affan radıyallahu anh'ten. Şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi benim şu abdestime benzer şekilde abdest alırken gördüm. Sonra da şöyle buyurdular. Bir kimse bu şekilde abdest alırsa geçmiş günahları bağışlanır. Onun namazı ve mescide kadar yürümesi de fazladan kazanç sayılır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Abdestin farzlarını, sünnetlerini ve edeplerini güzelce öğrenip ona göre abdest almak faziletli amellerden biridir. 2. Bütün edeplerine riayet edilerek alınan abdest, Allah hakkına taalluk eden küçük günahların ve hataların bağışlanmasına vesile olur. 3. Bir Müslüman ibadetler başta olmak üzere yaptığı işi en güzel şekilde yapmalıdır. 4. Sahabe-i kiram Resul-i Ekrem'i nasıl abdest alırken görmüşlerse öylece abdest almışlar ve bunu başkalarına da hem fiilen göstererek öğretmişler hem de Peygamberimizin bu husustaki sözlerini nakletmişlerdir. 5. Abdesti bütün adab ve erkanına riayet ederek almak, küçük günahların affına vesile teşkil eder. 6. Namaz için cami ve mescitlere gitmenin büyük ecri ve sevabı vardır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.